Dua ederken ellerimizi yukarı doğru mu açmalıyız demiş. Güzel bir soru. Yani günlük olduğu için günlük e, ibadetlerimizden dua. Efendim Hazreti Peygamber dua ederken elinin içini, avucunu göğe doğru çevirirdi. Yani rüzgar, hani biz kere şöyle yapıyoruz, çok iyi doğru yapmıyoruz. Aslında şöyle yapmamız lazım. Hani buraya yağmur yağsa, nur inse, bereket inse, avucumuzun içine insin diye elimizin şöyle avucumuzu açmak durumundayız. Açmak zorundayız. Ne kadar açalım? Şöyle göğüs hizamıza kadar Allah'ım duamızı kabul et. Bu olabilir. Biraz daha yukarıya olabilir. Peki en çok yukarıya nasıl olur? Hazreti Peygamber'in şöyle dua ettiği görülmüş müdür? Şu şekilde dua ettiği görülmüş müdür? Evet. Hazreti, Hazreti e, Ebu Bekir ne diyor? Bedir gecesi, Bedir Savaşı olmadan ki gece, bir gece önce ordu gelmiş, koca bir ordu var, savaşılacak. Peygamberimizin dinlendiği yere girdim diyor, çadıra girdim. Sabaha kadar dua etti, Allah'a yalvardı. Hatta ne dedi? Ya Rabbi bu, oğlu, bu ordu mağlup olursa yeryüzünde sana ibadet edecek kimse kalmayacak. Bu orduyu muzaffer eyle, Bedir'deki duası peygamberin. Orada diyor Hazreti Ebu Bekir, peygamberin elini şöyle kaldırdığını gördüm. Peygamber Efendimizin yani koltuk altlarındaki beyazlık görünecek kadar kolları yukarıdaydı diyor. Böyle yukarıdaydı elleri. Biz de elimizi böyle kaldıracağız dua ederken, çok istek, istekli dua yaparken. Hatta Hazreti Peygamber öyle dua etti ki diyor, öyle hararetli bir dua etti ki Peygamberimizin sırtındaki abası yani e, cübbesi yere düştü diyor. Ben cübbeyi kaldırdım, dedim ki Allah'ın Resulü kendini bu kadar üzme. Allah bizi mağlup ettirmeyecek diye söyledim. Demek ki duamızda elimiz şöyle olabilir, şöyle olabilir, şöyle olabilir. Peki hocam, elimizi şöyle yapabilir miyiz? Bu var mıdır? Arkadaşlar bazı kitaplarda, bazı hadislerde Hazreti Peygamber'in cehennem azabı, hadislerde var. Peygamberimizin cehennem azabından Allah'a sığınırken Allahümme kini azabek yevme teb'asu ibadek mesela. Allahümme mehcurnu minen nar. Allah'ım beni cehennem ateşinden hicret ettir, uzaklaştır gibi dualar yaparken Peygamberimizin e, avuç içlerinin yere doğru yere doğru eğildiğini, eğdirildiğini biliyoruz. Yani ateşten beni koru, cehennemden koru, azap bana gelmesin ya Rabbi derken elinizi çevirebilirsiniz. Peygamberimizin yaptığı şeylerden biridir bu da. Kitaplarımızda, hadis kitaplarımızda mevcuttur. Demek ki e, e, ellerimizi, peki el niye semaya kaldırıyor? E, sema, yani Allah haşa göktedir gibi bir ifade kullanılmaz. Bu ifadeyi kullanan bir şey olur mu? Onu söyleyeyim. Söyleyeyim onu.
Allah her yerdedir. Allah her yerde hazır ve nazır. Allah için bir mekan düşünmek doğru değil. Ama gök, hani yere göğe doğru kaldırıyoruz ya, gök yüceliği ifade ettiği için, temizliği, berraklığı, yağmuru ifade ettiği için duada ellerimizi semaya kaldırıyoruz. Hazreti Peygamber'e bir kadın geldi. Yani köle bir kadın, köleleştirilmiş bir kadın geldi. Peygamberimiz sordu ona, Müslüman olmak istedi. Dedi Allah nerededir? Allah var mı? Var dedi. Kadın var dedi. Ee, Hazreti, Hazreti Peygamber sordu. Ee, dedi ki <laughs> Allah nerede peki dedi. Kadın elini uzattı. Yukarıda dedi. Yani gökte. Peygamber gülmeye başladı Aleyhisselam. Sen Müslümansın dedi. Yani bu Allah'ın varlığını kabul ediyor. Gök diyor yani gök yücelik olduğu için. Yoksa Allah için bir mekan düşünmek doğru doğru değildir. Hocam ben felsefeyi çok seviyorum bu akaid konusu. Ben sana bir kitap önereyim. Onu oku o zaman. Sağda solda boş kitaplar okuyacağınıza sizi tenzih ediyorum. Özellikle uğraşmak isteyen El Muhassal, Fahreddin Razi'nin El Muhassal adlı kitabını oku. Kelam konusunda yazılmış en dehşetli kitaplardan biridir. İslam alimlerinin nasıl felsefeyi tuz buz ettiğini, yanlış felsefeyi görürsünüz. El Muhassal'ı okuyunuz. İmam e, Fahreddin Razi'nin benzeri kitaplar var tabii ki. Tavsiye ediyorum.